Evet Kadir Bey.
Efendim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu an Gönen Üçpınar köyündeyiz. Gönen'imize e, toplamda on kilometre uzaklıkta. Üçpınar köyü Gönen'in en değerli, en verimli köylerinden bir tanesi. Bütün e, dışarıdan göç alıyor. Biraz önce Remzi Bey de çekti. Çok güzel evlerimiz, imalatlarımız var. Yandaki çekimi de yaptı zaten. O bizim kendi imalatımız. Diğer çekimlerde hep bahsediyorum e, inşaatlarımız diye. Hemen yan tarafta yapıyoruz. Şu an bulunduğumuz arazide toplamda üç bin yüz elli metrekare. Dereye dayalı, yola cepheli.
Bakın dereye dayalı.
Evet, komple dereye dayalı.
Suyumuz akıyor derede.
Suyu sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Elektriği karşıda görüyorsunuz. Elektriği direği hemen karşıda. Sağ tarafımızda.
Bakın burada arkadaşlar kurmuşlar. Buradan su alıyorlar. Şu anda bile.
Aynen.
Anladınız, gördünüz mü? Evet.
Yaz kış çalışan bir dere.
Yaz kış çalışan bir dere.
Suyun devamlı alabileceğiniz
Köyümüz şöyle karşımızda. Şu bizim yaptığımız şu sarı inşaat imalatın o ağaç var arkasında.
yaptığımız imar. Aynen.
Bakın o ağaca kadar imar alanı oraya kadar.
Aynen.
Şimdi elli metre açılsa burada imara gelecek.
elli metre açısı zaten imar sınırına da girecek.
Burası üç bin yüz yetmiş metrekare mi kadar?
Ki bu üç bin yüz yetmiş metrekare ki bunda sıkıntı yok. Bahçe, bahçe özelliklerinden faydalanıp görmüş olduğunuz, emsalde görmüş olduğunuz aynı inşaatı buraya yapabiliriz.
Bakın bunlar da sulama, e, dereden çekip de sulanan.
Sulama şey, dereden çekilip her türlü imalatını yapabileceğiniz.
Bakın şöyle gösterelim. Bakın. Burada da bizim bu asmadan gözükmüyor Kadir.
Evet.
Ama burada bizim bir imalatımız var. Bunu zaten e, çelik konstrüksiyondan. Bunu zaten ileride de çekimlerini yapacağız.
Çekimleri yapıp tamamlanmış halde göstereceğiz.
Şurada, şuradan yine de net gösterelim Kadir.
Evet.
Çok güzel bir yer. Harika bir yer burası.
Görmüş olduğunuz gibi
Bakın şu an bu çelik konstrüksiyonu istediğiniz şekilde herkese imalat veriyoruz, yapıyoruz.
istediğiniz gibi her
Bu
bağ ve bahçelere, tarlaları, bunları her türlü yapabiliriz.
bunlara bağ evi şeklinde diyoruz değil mi?
Bağ evi şeklinde oluyor. İzni de bu şekilde alabiliyoruz. Onda herhangi bir sıkıntı yok.
Bakın şuradan da iyi, iyice net bir şekilde yaptığımızı göstereceğiz. Bu imalat da V I P inşaata aittir.
V I P inşaatı aitti. Şu anki konumu yirmi günlük yirmi gün çalışmayla şu an bu halde.
Bakın.
Ee, kısmet olursa zaten bitimde çekeriz. Tahminime Ağustos sonunda tamamen anahtar teslim.
Buraya vereceğiz. Buraya elektrik suyunu da getireceğimiz için bu arsanın, satmış olduğumuz arsanın da o değeri daha da artıyor. Elektrik, su alma konusunda hiçbir sıkıntınız yok. Zaten arsa, arazi komple yola cephe. Çok güzel.
Evet.
Doğanın içerisinde görüyorsunuz.
O ağaçların olduğu yer komple yol.
Evet.
Yola cephedir.
Boydan boya yol efendim.
üç bin yüz yetmiş metrekare, Gönen'e on kilometre.
Kare.
Dereye sıfır.
Sıfır.
Suyumuz istediğimiz zaman ne ekersiniz? Ağaç, meyve, sebze meyve, sebze de ekebilirsiniz.
Ağaç, hurma. Aynen aynen. Hepsi. Şu an zaten imalatını yaptığımız arkadaşımız da hurma ekti buraya.
Bakın.
Trabzon hurması.
Evet, Trabzon hurması ekti buralara, bakın gördüğünüz gibi.
Aynen.
Dereden de suluyor. Damlama sistemini de çekti.
Hepsini
Oraya da evini yapıyoruz.
yapıyor. Aynen.
yetmiş beş yetmiş beş yüz elli metrekare bir toplamda bir evimiz var.
elli metre toplam. Oldukça güzel.
Bu evi zaten tanıtımını ileride de yapacağız.
İleride yapacağız zaten. Bitiş halini de göstereceğiz. Şu an yirmi günlük hali. kırk kırk beş güne tamamen anahtar teslimini yapacağız. Efendim dediğimiz gibi Üçpınar Köyü çok güzel bir köy. Dışarıdan çok yatırımcı alıyor. Doğa olarak, yol olarak, ulaşım olarak Gönen'e on kilometre dediğim gibi oldukça güzel bir arazi. Bütün yatırımcılarımıza çok güzel.
Arazi gerçekten, bu arazimiz şu anda çok güzel, mükemmel. Her şeyiyle.
Evet.
Elektrik, su, yol, dereye sınır.
Aynen. Hiçbir sorun yaşamayacağınız.
Mükemmel. İsterseniz Kadir, burasını alana şundan aynısından da bir tane yapabiliriz.
Aynı bir aynısını yapabiliriz. Yapabiliriz. Onda sıkıntı yok. Valla çok güzel bir yer. Bütün yatırımcılara tavsiye ederim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler. Lütfen abone olmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler.
V I P Emlak'ta, V I P İnşaat'ta kalın.
Kalın. Kalın efendim.